Başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma. Başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma. Ağladığım duyulmasın, aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Dışarıda deli dalgalar gelir duvarları yalar. Dışarıda deli dalgalar gelir duvarları yalar. Seni bu sesler oyalar. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Seni bu sesler oyalar. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma.
Kurşun ata ata biter, yollar gide gide biter. Kurşun ata ata biter, yollar gide gide biter. Mahpus yata yata biter. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Mahpus yata yata biter. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Dertlerin kalkınca şaha, bir sitem yolla Allah'a. Dertlerin kalkınca şaha, bir sitem yolla Allah'a. Görecek günler var daha. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Görecek günler var daha. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma.
Gerçekten teşekkür ederiz. Biz çok seviyoruz kendisini. Şöyle alayım Şahin Bey. Koromuzun bize verdiğiniz destekler için çok çok teşekkür ediyoruz. Her zaman.
Ben de öncelikle Söke Belediye Başkanımız, değerli hem dostum, hem arkadaşım, hem partilim, hem yol arkadaşım Doktor Mustafa İberiye Arıkan'a da ayrıca teşekkür ediyorum. Başkan Vekilime çok teşekkür ediyorum. Ben Gaziantep'liyim ama 27 yıldır Ege'de yaşıyorum. Hem Sökeliyim, hem Kuşadalıyım, hem Aydınlıyım. Aydın'ın, Ege'nin her bir ili ilçesi benim vatanım, evim, köşem. Ben Egelileri çok seviyorum.
Tabii ki Söke'nin ayrı bir yeri var. Burada da yaşarım aynı zamanda. Öncelikle hanımefendilere ve beyefendilere de ayrıca teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Kültürümüze, sanatımıza destek vereceğiz. Vermeye de devam edeceğiz.
Evet, Şahin Bey'i bırakmıyoruz. Aramızda bu akşam Söke Belediye Başkanımız Sayın Mustafa İberya Arıkan Beyefendi kendisi de olacaklardı. Ancak Ankara'da Belediyeler Birliği toplantısında bulunduğundan dolayı gelemediler. Ama çok güzel, çok yakışıklı, çok genç, çok beyefendi, çok çok güzel gülen bir başkan vekilimiz var. Fuat Evrengül. Güzel alkışlarınızla onu sahneye davet etmek istiyorum. Gerçekten Söke Belediyesi'nin bizim hem tiyatro etkinliğimizde hem müzikal etkinliklerde her zaman desteği yanımızda. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Şahin Bey'den grubumuz adına plaketleri takdim etmesini rica edeceğim.
Değerli misafirler, değerli misafirler, bugün burada sizlerle beraber olduk. Daha önce tanışmamıştık. Bugüne nasip oldu. Mehmet abicim, Mehmet hocam, Uğur hocam ve değerli üstadlar, ağızlarınıza sağlık. Şahin abicim, sizle de bugün tanışmış olduk. Ben namınızı duymuştum ama bugün tanıştık. Çok güzel, çok değerli vakit geçiriyoruz. Benim kulak aşinalığım var. Çünkü ben bizim evde sürekli babam annem söylerdi. Ayıptır söylemesi, ben de darbuka çalardım. Yani çok uzak değilim ben de. Onu samimiyetimle söyleyeyim. İnşallah tekrarı olur. Saygı duyuyoruz efendim. Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Kibar jestiniz için çok teşekkürler.
Evet, Başkan Vekilime çok teşekkür ediyorum. Biraz önce Yağız Pullukçu Başkan Yardımcımız da buradaydı. Kendisi biraz